Merhaba sevgili arkadaşlar. Rençber TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, bugün Baharlı köyündeyiz. Baharlı köyü sevdiğim köy. Burada 25 senem geçti. Çocukluğum, gençliğim hep burada geçti. Bir karpuza bakacağız. Geçenki yağmurlarda bayağı yağmur yağmış ama sırt olduğundan dolayı yağmurdan etkilenmemiş. Bakalım kuru bir yer görürsek içine de gireceğiz. <clears throat> Bu arada videolarımın konseptini değiştireceğim. Bu videoda anlatmayayım da başka videoda anlatırım inşallah. Biraz konsept değişikliğine gideceğim. Karpuza baktığımızda bu kenarlar biraz çukur ama şöyle sizin için çamura gireyim arkadaşlar ya. Şimdi bundan önceki videomuzda bir karpuz videosu vardı.
Var da televizyonu hiç görmedim.
Onda karpuzların ilk 10-15 gün kendini sıktığını, ondan sonra açıldığından bahsettik.
5. ayın 15'inde ben seni ararım.
Şu karpuz ayın 5'inde ekildi.
Buraya sarı
15 günü geçmiş. Açılmaya başlanmış. Geçen buraya buranın sahibi arkadaşımız, değerli bir insan Murtaza Uşar.
böyle oluyor.
O da yanımızda önden gidiyor. Geçen gün buraya biz 10 kilo map mı attık?
18-46 attık tabana.
Yo, tabana 18-46 attık, 20 kilo. Hani geçen karpuza
Yo, 10 kilo üre, 5 kilo şeker. Uygulamamız öyleydi.
10 kilo üre, 5 kilo şeker. 20 dönüm arkadaşlar. 20 dönüme atılan gübre bu. Bir de demir verdik herhalde.
Demir verdik.
100 gram demir verdik.
Bir de humik asit.
Artı bir de 2 kilo muydu? 1 kilo muydu? Humik asit verdik. Şimdi bu oranlar çok az olabilir ama bitkimiz küçük olduğundan dolayı gayet yeterli arkadaşlar. Az gibi görünebilir. Bu başa gelmemizin bir sebebi var. Burada geçen Nazım'dan biber aldım. Biberi görüyorsunuz. Bu biber fidelikte kalmıştı. Deneme çeşit. Deneme değil, daha doğrusu piyasada Neobi dolması. Biber gayet güzel olmuş ha. Nazım, biberlerini görüyorsun. İleride buraya geleceğim. Bu köye geleceğim. Nazım'a da sesleneyim. Adrosen tohumculuğun. Şöyle 1000 tane kadar vardı. Bunu erkenden 2 metreliğin altına ektik. Öbür tarafta Klaus'un 549'a ekilecek.
Meyve bile vermiş baksana.
Ya bu gelince zaten meyve vardı üstünde. <laughs> Biberin durumu böyle.
Selim Usta gelip bakma.
Pek görükmüyor ama çok güzel olmuş.
Hafta sonra havalar ısınacak, daha da güzel olur.
Şimdi karpuzda naylonlar biraz kirli, pek görünemiyor. Ama güzel olmuş. Yani bayağı şöyle görünüyor mu acaba bilemiyorum da. Açamıyoruz biraz çamur diye. Çok güzel çalışmış arkadaşlar. Gübrelememiz bu şekilde. Buranın gübreleme programını ben yapıyorum. Bazen böyle danışmanlık da veriyoruz arada. Gittiğimiz tarlaların hepsi bizim değil çünkü. Şurası karpuz dedik. Çeşit neydi Murtaza abi, üstün müydü?
Zeugma.
Ah pardon, zeugma. Aşılı zeugma ekildi. Dönüme 250 adet. Bunu da dipnot olarak söyleyelim. Buraya da biber ekilecek. Bunun biber fidesini de kendimiz yapıyoruz. Yani hibritin tohumunu ektik. Yakında şaşırtması yapılacak ve Nisan gibi bu da tarlaya inecek. 549 dolma. Rakibi var denemelik. Neobi dolma. Adrosen tohumculuk. Bu da Klaus tohumculuk. Uzun zamandır buraya gelmemişim. Bu arada bu karpuzun maç naylonunu da ben çektim. Onu da belirteyim. Bir de yanımda Selim Ustam var. <laughs> Selim Usta da benim arabanın tamircisi. Yıllardır gidiyorum orada. Ailecek dostumuz.
Ellerinden öperim hala, var mı?
O da beraber geldik. Bir Baharlı'yı görek dedik.
Var mı isteyen hala, ellerinden öperim.
Bir ufak tefek bir işimiz vardı. Durumlar bu şekilde sevgili dostlar.
Adam bana Aleyküm.
Buradan 4 kilometre ileride deniz var. Burası deniz kıyısı. Köyün güneyi kum, daha önce biber ektiğim alanlar. Kuzeyi de toprak, normal alanlar. Burada sebzecilik işi oldukça fazla. Yazın yer fıstığı ekimi fazla. Genel olarak sebzeci bir bölge. Ama tarlalar öyle büyük tarlalar yok. Küçük çaplı tarlalar bölüne bölüne bu hale gelmiş. Bu şekilde. Biber hatlarının arası 110 santim. Karpuz hatı 2.60. Bunu da dipnot olarak söyleyelim. Şimdi şöyle karşıya bir geçek.
Tarlasında. Şimdi hayvanın o gezecek gübre bile ona yok.
Yok, çekime devam. <laughs> Senin filtreyi de çekeyim be.
Suyu buradan alıyorum.
Buradan sulanıyor arkadaşlar. Filtre sistemi bu. Su biraz kirli olduğundan dolayı kaliteli filtre kullanılması lazım. Santrifüjü neyim hepsi üstünde. Traktör gelip traktör yanaşıyor. Traktör direkt şeyi taktığı zaman hemen yanaşıp orada şaftı taktığında faaliyete geçiyor. Her ay kalite, her aymış. Güzel kalite. Her ay filtre arkadaşlar. Geçenlerde birisi filtre markası soruyordu. Her ay güzel bir filtredir. Ben de ondan kullanıyorum. Şu tarafta da karşıda da çadırlar var. İşçiler burada duruyor. Bir de köyün öbür tarafında duruyor. Baharlı güzel bir yer. Tek sıkıntısı yazın sineği çok.
Motor traktörü daha iyi. Gerçekten bu
93 müydü? 95 senesinden beri Baharlı'da kaldık. Ta 200 sene öncesine kadar. Yani gençliğim, çocukluğum hep bu köyde geçti. Köyün içine geçemedik ama başka zaman köyün içini de çekeriz inşallah.
Biraz kestik ama yapıyoruz. Geri filtreleriz. Geçen sene ben de perişan. Rezil ettim.
Bak hele senin eski filtre ne oldu?
Hangisi?
Hani birini almıştın.
Nasıl? Ha, o gitti ya.
Bu o değil mi? Bu emanet mi?
O emanet.
Vallahi güzelmiş filtre.
Güzel birader. Santrevicimiz var. Alıcı boşalırsa <laughs> şeyden açıyorum. <laughs> Gübre kazanından alıcıyı dolduruyor.
İyi. Bu saatte herhalde 150 ton rahat basar.
Anca öyledir yani.
150 ton kademeli santrifüj çünkü.
Ya yine birader senin dediğin gibi. Kapattın mı?
Yo, devam ediyor ya. Devam etsin ya. Neyse kapatayım arkadaşlar. Tarsus Baharlı köyünden hepinize kucak dolusu sevgiler ve selamlar olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.